Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Borsanın kapanışı itibariyle genel olarak durum nedir onu paylaşmaya çalışayım. Birkaç gündür, hatta belki bir haftadır dikkat çektiğimiz hedef bölge olan bin üç, bin üç yüz otuz beş bölgesi bugün görüldü. Oldukça da pozitifti işin doğrusu. Ama şu bölgenin bir kama yapısı içerisinde olduğu ve bir yorgunluğa işaret ettiğini ifade etmiştik. Bu bağlamda dikkatinizi çekeceğim ve tespitlerimiz içerisinde yer alan birkaç husus var. Öncelikle şunu söyleyeceğim. beş basamaklı bir yapı oldu bin yüzden bin üç yüz elliye kadar. İkincisi, buradaki bar sayısı itibariyle şu bölgedeki bar sayısının eşit olduğu görülüyor. Burada biraz daha fazla tabii, bir yaklaşık e, yedi gün, yedi sekiz gün daha fazla bir bar var burada. Yani sert düşüşten sonra tekrar e, aldılar. İkinci bir husus, daha doğrusu üçüncü bir husus, şuradaki derin gap'ten sonraki burada da benzer bir derin gap var. Yaklaşık on beş bin puan o zamanki rakamla, yani yüz elli puan yukarı çıktıktan sonra endeks düzeltme yaptı. Burada da yine bin iki yüz bin üç yüz elli bölgesi yüz elli puana işaret ediyor. Şimdi saatlik olarak bakacağız ve genel değerlendirmemizi yapacağız. Bakın neler görünüyor. Onu detaylandıralım. Dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi bin yüzden beri gelen güçlü atak. Bakın hızla bin üç yüze kadar çıktı. Neredeyse hiç düzeltmesi çıktı dikkat ettiyseniz. Dünyada da benzer bir çıkış oldu. Sonra bir düzeltme yaptı ki biz bin üç yüzde bu düzeltmenin gelmesinin muhtemel olduğunu belirtmiştik. bin iki yüz altmışta ise destek buldu ki buradan gelen atak trend çizgisi de bin iki yüz altmıştan geçiyordu. Sonra yine bir üst kademe olan bin üç yüz otuz ikiye kadar gitti. Sonra geri çekildi. Biraz daha sınırlı bir düzeltme ki burada da yine aynı benzer noktayı ifade etmiştik. Sonra süper trendi deldikten sonra tekrar atak. Hedef bölgesi bin üç yüz elli görülene kadar, bu kamanın ucu görünene kadar arkadaşlar, ki bin üç yüz altmışa kadar da gidebilirdi bu hareket esasında. Bakın şuradan gelen hat da var. Yani isteseydiler ki normalde bin dört yüz elli hedef, bin üç yüz altmışa kadar gidebilirdi bu kama. Bakalım ne oldu derseniz bugün yüzde bir artıydı. yüzde bir artıdan sonra, yani bin üç yüz elli görüldükten sonra, tam hedef görüldükten sonra bir yatay alana gitme ve ondan sonraki süreçte ise bir kırılım meydana geldi. Öncelikle saatlik ortalama, öncelikle yükselen trendi kırdı. Çok daralmıştı gerçi biliyorsunuz. Yani bu bölgeye kadar götürdüler ve çok daraldı. Bir miktar daha gidebilir miydi ki giderdi, yani bin üç yüz altmışa kadar gidebilirdi ama götürmediler. bin üç yüz elliye karar kıldılar.
O noktada biraz geri çekilme oldu ve ondan sonraki süreçte ise son iki saatte ise daha sert bir düzeltme oldu. Şimdi tespitlerimizi tekrar ifade edelim. Şurada dikkatimizi çeken bir husus vardı ki birkaç gündür onu belirtiyorum arkadaşlar. Bir tanesi bin yüzden gelen basamaklı yapı, bin yüz bin yüz elli arasına gelen beş elli puanlık bir tepki, bin yüz elliden bin iki yüze elli puanlık tepki, bin iki yüzden bin iki yüz elliye, bin iki yüz elliden bin üç yüze ve bin üç yüz elli, bin üç yüzden de bin üç yüz elliye gelen yine elli puanlık bir tepki. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Bundan sonraki süreçte izleyeceğiz. Bakalım yeni bir kama için, yeni bir takoz için yukarı mı gidecek? Yoksa bakın saatlik süper trendi de kırdı. Ortalamaların altında da kaldı. Şuna benzer daha derin bir düzeltme mi gelecek? Ki bu yapının, biliyorsunuz ben geçen hafta pazar günü canlı yayında da ifade ettim. Bu yapının normal koşullarda daha geniş çizeceğim size. Şuna işaret ettiğini e, belirttim. Böyle bir düzeltmeye işaret eder. Bu yapının normalde oluşma şekli bu. İstisna hallerinde e, onu da dün gösterdim. S and P'de yaptığı yukarı yönlü bir kırılım söz konusuydu. S and P'de böyle bir yapı vardı. İstisna. E, ve sonraki süreçte de ben o zaman da S and P'de beni eleştirip bilemedin tarzında yorumlar yaptıklarında şunu demiştim. Ben fikrim, fikrim değişmedi. Bu yapı elinde sonunda aşağı kırılacak ki iki gün sonra, yanılmıyorsam Ağustos ayıydı, Temmuz ayı, Temmuz ayıydı. İki gün sonra yüzde altılık bir düşüşle belirlenen hedef olan üç bin iki yüz yirmiden üç bin düzeltiyorum iki bin dokuz yüz elliye kadar çok sert bir düşüş, yüzde altılık bir gecede bir düşüş, üç gün üst üste düşüş, bir tanesi de yüzde altılık bir düşüş olmuştu. Yani hedef elinde sonunda, teknik elinde sonunda yerini buldu denip orada da. Şimdi bu yapı da şu an için kamayı kırdı gün içerisinde ve satış sertleşti. İlginçtir. yüzde bir artıydı. Sonra yüzde bir eksi oldu. Yani buradakilere kıyasla halen rakam olarak bin üç yüzün üstündeyiz. Bu pozitif. Ancak kamayı kırdı. Şimdi genelde kamalar nasıl kırılır? Kırıldıktan sonra nasıl olur derseniz önce bir trend oluşturur. Yani şuradaki minimum birkaç tane hedef noktasını söyleyeceğim ben. Kama kırılımından sonraki hedef noktalarını. Birincisi şu. Minimum şu kadar bir düzeltme beklenir normal koşullarda. Yani bu buradan da gelir, yukarıdan da gelir, fark etmez ama şuradaki derinlik kadar kamanın genel özelliği, takozun genel özelliği şuradaki derinlik kadar trend oluşturacak kadar bir düzeltme yapmasıdır. İkinci husus şu. İkinci husus daha derin bir düzeltmeye işaret eder. Hemen onu hesaplayalım. Belki o zaman da S and P'de benzer bir işaret, benzer bir düzeltme işareti yapmıştık. Şu bölgeyi hesaplayacağız.
bin yüz, şurayı biliyoruz zaten başlangıç noktasını, en derin düzeltme neresidir diye bakıyorum. Burası da bin iki yüz elli ortalama bakalım. Yaklaşık on beş bin puan arkadaşlar. Yani en derin düzeltme böyle bir şey olursa en derin düzeltme buraya işaret eder. Olur olmaz bilmiyorum. Yani şuradaki kama derinliği kadar ki S and P'de biz bu yapıyı daha önce, benzer yapıları daha önce işaret ettik ve biliyorsunuz düzeltme şeklinde. Daha yukarıdan gelirse tabii bu buralara kadar gelmez. Yani şuralara şuralara gittikten sonra da bu düzeltme gelebilir. Daha yukarı noktalarda. Yani bin üç yüzü kırmayacak şekilde bilmiyorum ama neticede önce burası kadar sonra burası kadar bir düzeltme yapması gerekir yapısal anlamda. Bakın ben demiyorum yapılar diyor diye belirteyim. Eskiden beni bu konuda çok eleştiren arkadaş vardı. Bunu nereden çıkartıyorsun diye. Çok şükür artık o arkadaşlar kalmadı. Biz de özgürce düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Yapıları okuyabiliyoruz. Yapıların dilini söyleyebiliyoruz. Çekinmeden daha rahat. En azından yapının ne söylediğini aktarıyoruz. Kendi fikrimizi normalde yakın çevremize ya da paylaştığımız gruplara net bir şekilde söylüyoruz. İşte canlı yayınlarda üye olan arkadaşlara daha rahat en azından yapıları anlatıyoruz. Ama herkes açık yayınlarda biraz daha e, çekingen davranıyoruz arkadaşlar. Onu ifade edeyim. E, eleştiriler yüzünden. Çünkü insanlar kendi pozisyona göre değerlendiriyorlar ama bizde biliyorsunuz bende ön yargı olmaz. Bunu daha önce de söyledim. Benim pozisyonuma bağlı değil. Pozisyonum ne olursa olsun ne görüyorsam onu söylüyorum. Söylemeye çalışıyorum. Gayretim hep o şekilde. Yani analizi duygulardan bağımsız yapmak gerekir. Yukarı gidiyorsa yukarı, aşağı gidiyorsa aşağı söylemek lazım. Yani şu anda ne görünüyorsa onu belirtmek lazım. Şu anda saatlik ortalamanın altında kaldı. Saatlik ortalamanın üstüne, ki ben bunu daha önce de söyledim. Saatlik ortalamanın üstüne çıkar ve güçlü alımlar gelir. Şuradaki kamayı yukarı doğru kırarsa benim bakış açım, hedef değerlerim değişir demiştim. Orta vadede hedef bin dört yüz elli. Kısa vadede ise bin üç yüz elli olduğunu söylemiştim. Eğer ki bu alımı hızlı yapmış olsaydılar, yani şurayı kırmış olsaydı bin dört yüze kadar gidecekti, haftalık hedef oydu. Ama hızlı alım yapmadılar arkadaşlar. Siz de gördünüz. Tam tersi bir yorgunluk vardı. Kaç gündür de endekste bir yorgunluk olduğunu ifade ediyorum. Belli tahtalarda e, nispeten e, geri çekilme oldu. Bazı tahtalar ise daha yeni yeni yataydan e, çıkma hareketi yaptı. Ama bu süre içerisinde doğru tahta seçen arkadaşların çok ciddi e, bir kazanç elde ettiklerini biliyorum. Bir eğitim mahiyetinde paylaşayım arkadaşlar. Kazanç elde edenler ne yapmalıdırlar diye. Bakın dün bizim işte kanalımızın üyelerinden altın üye olan bir arkadaşımız pozisyon paylaşımını yaptı. Son dönemlerin en revaçta olan, tavan tavan bir anlamda giden, son işte kısa zamanda yüzde yüze katlayan tahtalardan bir tanesini elinde bulundurmuş. Neyse neticede tahtadan kar aldı arkadaş. Kar aldı dün. Yani şuradaki kısımda. Ve bize ne düşünüyorsun diye sorduğunda arkadaşlar şunu söyleyeyim. Borsada hızlı, kısa zamanda, yani bir, bir ay gibi, hatta daha kısa sürede iki üç haftada kazanılan kısa süreli para borsadan çıkarılmalı arkadaşlar.
<laughs> Yani bunu bekliyor muydunuz bilmiyorum ama bir daha söyleyeyim. Sistemin dışına çıkarılmalı. Benim arkadaşımıza, kendi samimi arkadaşım olması hasebiyle tabii daha rahat konuşuyorsunuz. Arkadaşıma söylediğim şey şu. Sistemin dışına çıkartacaksınız. En doğrusu budur ve kendinize ihtiyacınız olmasa da, ihtiyacı da yok aslında. Bir daire alarak parayı daireye bağlayacak ve böylece de sabit bir yatırım yapmış olacak orta uzun vadeli dedim ki ihtiyacı da yok yani. Daireye ihtiyacı yok işin doğrusu ama sistemde kalması, bakın eğer ki sistemde kalmış olsaydı geri gelişlerde o kazandığı para çoğu zaman tekrar mala girer ve girdiği tahtada bir şekilde burada olmasa da, bakın burada olmasa da daha üst bölgelerde neyse yakalanır. Çünkü risk artar, insanlar kazandığı meblağ yükseldikçe dolayısıyla kaybetme durumu da yükselir. Kısa zamanda parasını yüzde yüzün üzerinde katlayan bir kişiye yapılması gereken en güzel tavsiyeyi bence yaptım. Yıllardır ben bu piyasayı biliyorum. Kazanç ve kayıp durumlarını biliyorum. Batan insanların nasıl battığını, nasıl hırsa hırslandıklarını biliyorum. Ama sağ olsun arkadaş bizi kırmadı ve parasını Perşembe günü daha sistemden çıkartarak, ki önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren de parasını işte çekip daire mahiyetinde, yani gayrimenkule yatırarak parasının kazancını garantiye almış oldu arkadaşlar. Çoluk çocuğunun rızkını bir anlamda kazandıklarını yatırarak çocuğun rızkını garantiye almış oldu. Ki e, gene yatırım yaptığı miktar ana parası şu an nakit olmak kaydıyla devam ediyor. Yani tekrar kazanma ihtimali var. Kayıp ihtimali de ne yaptı? Minimize etti. Parasını yüzde yüz kazanması kazandığı içinde ikiye katladığı için, daha doğrusu ikiden fazla da katladığı için ve katladığı miktarın tamamını çıkarttığı için artık bundan sonraki tamamı kar arkadaşlar. Bir de böyle bir rahatlık var ki yani bundan sonra yapacağı yatırım bu anlamda onun için kaybı minimum olacak şekilde, ki kazandığı zaman yine benzer bir şekilde bir sonraki bu trend hareketleri neticede bitmedi. Yani bir defa borsada bir tane trend hareketi olmaz. Borsaya yatırım yaptıkça sürekli yükselen hatlar, düşen hatlar, yükselen hatlar, düşen hatlar bulunur ve bir sonraki yükselen hat, yükselen kanalda yine aynı kazancını elde eder diye düşünüyorum. Beni dinleyen arkadaşlar katılır katılmaz bu görüşme bilmem ama ben dediğim gibi yapılması gerekenin doğru olanın bu olduğunu düşündüm ve daha sağlam Daha geleceğe yatırım anlamında kazancını güvenli bir yere almış oldu. Gayrimenkule aktararak böylece kalan miktar ana parası da, o da zaten hafif alınacak bir para değil. Ana parasını da sistem içerisinde gene devam ettirerek yine kazanma şansı, borsa içerisinde kazanma şansı var. Riskli alandan çok daha az riskli bir alana, orta ve uzun vadeli yatırıma dönüşmüş oldu. Kısa zamanda kazanılan para böylece daha güvenli ve uzun vadeli sermayesine bir katkı sağlanmış oldu diyelim. Şimdi bunu ben tabii anlatırken arkadaşımızı tebrik ediyorum. Önce onu da söyleyeyim. Nazar değmesin. Allah daha çok versin. Kimsenin de gönül koyacağını zannetmiyorum. Ben çok sevindiğim için bunu da bir yerde anlattım ve bir eğitim mahiyetinde anlattım. Yani bizi izleyen, kanalı izleyen arkadaşlar arasında çok ciddi kazanç sağlayanlar varsa onlara bir e, örnek olması anlamında bunu söyledim. Yapılması gereken nedir diye onu söyledim. Çünkü borsa gibi işte riskli e, yatırım enstrümanlarının olduğu yerlerde bir kazanırsınız, iki kazanırsınız, üç kazanırsınız. Sonra öyle bir kayıp olur ki maalesef öyle bir tahtada yakalanırsınız ki bir de sürekli kazanmanın vermiş olduğu rahatlık içerisinde kaybedersiniz. Nasıl kazandım diye de stop koymazsınız, sabredersiniz. Fakat tahta bir gün taban, iki güncü gün taban, üç beş taban yediği gibi bütün kazancınız gider ve kazancınız gittiği gibi ana paradan da yemeye başlarsınız. Sistem maalesef bunun üzerine kuruldu. Ben arkadaşa da bunu ifade ettim. Yani çarpılmamak için kazandığını sistemin dışında daha güvenli bir yere aktardığın zaman ve bir daha oraya gelmeyeceğini bildiğin için ve de dediğim gibi gayrimenkulü özellikle bağlamasını söyledim ki sağ olsun o da bizi kırmayacaktır. Böylece çoluk çocuğun rızkını garantiye almış olacaktır. Dediğim gibi tekrar tebrik ediyorum. Kazancı bol olan arkadaşlara da bu tip davranışların parasını koruma anlamında ve portföyü çeşitlendirme anlamında. Neticede portföy sadece borsadaki hisselerden oluşmaz. Yatırım enstrümanları farklı farklıdır. Yani fiyatlar indiğinde altın da olabilirdi. Daha makul seviyelere geldiği zaman altın da olabilirdi. Onu da belirtelim. Bu arada altın için arkadaşlar inanılmaz fiyatlara yavaş yavaş gelmeye başladı. Ons altın için söylüyorum. Gram altın tam istediğimiz yerde değil henüz. dört yüz kırklar, dört yüz elliye geldi gram altın ama ons altını uzun zamandır dillendirdiğimiz bin yedi yüz elliye kadar indi. Yani bu altının bu hareketlerine herkes e, bilmiyorum nasıl bakılıyor ama genelde herhalde şok olmuştur diye tahmin ediyorum insanlar. Çünkü ben iki binli rakamlardayken, bin dokuz yüz rakamlardayken bin yedi yüzü ifade ederken e, videoların altında da çok ciddi eleştiriler, e, negatif eleştiriler vardı. Herkes iki bin beş yüzleri konuşurken siz bin yedi yüz, bin altı yüzleri, bin altı yüz seksenleri konuşuyordum o zaman ben bin altı yüz elli işte maksimum hedef.
Normal hedefte bin yedi yüz elli, bin yedi yüz, bin yedi yüz elli diyordum. yüzde elli hedefte bin sekiz yüz diyorduk işte. bin sekiz yüz bölgesi kesin dediğimiz rakam. bin yedi yüzü de zaten kaç zamandır biliyorsunuz dillendiriyoruz. Bin, daha önceden de ilk analizlerimde de vardı bin yedi yüz, bin yedi yüz elli. Hatta bin altı yüz elliye kadar dedim ama o uç nokta. Hatta bin altı yüz bile dedik ama o uç nokta. Oraya kadar beklemiyoruz. Tabii ben bu düşüşü daha sert e, ve bu kadar yatay alanda beklemedim işin doğrusu. Yani benim beklentim düşüşün daha aşağı doğru olması şeklindeydi. Ki bin sekiz yüz ellide çok tuttular. bin sekiz yüz elli ile iki bin arasında, bin dokuz yüz arasında çok tuttular. Benim beklentim daha çok aşağı yönlü bir piyasayı bin yedi yüze kadar kaydırmalarıydı. Sonra da fake olarak bin altı yüze ve bin altı yüzden gelecek olan bir çanak kulp hareketiyle, işte çanağı yaptığı kulp hareketiyle yukarı dönmesiydi. Önümüzdeki sene içinde iki bin beş yüzleri göstermeleri gerektiğiydi. Yani Aralık ayında çıkışın başlaması gerektiğiyle alakalı düşüncemiz vardı. Tabii Aralık henüz girmedi. Ama çok bir şey de kalmadı. Ve ons altındaki satışlar bu haftada iyice hızlanmış oldu. Ons altında bir destek bölgesi var arkadaşlar. Trend desteği tam trend desteğinin dibinden döndü. Yarın ben canlı yayında vaktimiz olursa veya bir sonraki ons altın yayınında detaylı altın yatırımcılar için detaylı analiz yaparım. Çok güçlü bir desteğe geldi, onu söyleyeyim. Düşen hattın en güçlü desteği. Yani iki bin elliden bin sekiz yüz doksana gelen uzun çubuklu düşüşün ve üstüne çıkan tepki hareketi iki bin noktasında iki bin ona kadar gitmişti. Tepki hareketinin düşen trend hattının dibinde arkadaşlar. Yani trend hattının en alt dibine vurdu bin yedi yüz elli hareketiyle. Bu daha aşağı gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Ama nasıl aşağı gelebilir normal koşullarda? İşte bir elli dolar kadar, bin sekiz yüze kadar tepki verip ondan sonra negatif uyumsuzluk yapacak, düzeltiyorum, pozitif uyumsuzluk yapacak şekilde bir kez daha bir on dolar aşağıya verebilir. Yani bir, burası önemli bir destek pozisyonu. Ben artık buranın kısa zamanda herhalde kırılacağını düşünmüyorum ama bir detay analiz yaparız. Beklediğimiz e, tam o dört dalgasının tam olduğu bölgeye indi. Bundan sonra yeni bir akım başlatır, yeni bir itki oluşturur. Yukarı doğru mu gider yeni bir beş dalga hareketi? Yoksa bu dörtten sonra aşağı doğru mu döner? E V'cilerin saydığı şekilde bunu zaman gösterecek. Ama şu anda düşen hattın en dip desteğinde olduğunu ifade edeyim. Şimdi sözü de çok uzatmayayım. Hafta sonu biraz da işlerim var arkadaşlar. Yarın canlı yayın yapar. Hem endeksi hem tahtaları daha detay analiz etmeye çalışırız. Haftanın e, yorgunluğunu da bu anlamda bir, biraz dinlenerek e, atmış olalım.
Önümüzdeki hafta olsun, hayırlı olsun diyelim. Endeks için ne, çok negatif konuşmak istemiyorum. Neticede e, tarihi tepe noktalarını gördük. Yani bu düzeltmeler normal arkadaşlar. Yani uzun çıkışlar öncesinde bu tip düzeltmeleri normal karşılamak gerekir. Önemli olan burada doğru yerden kar almak, doğru tahtaları seçmek. Az önce arkadaşımızın verdiğim örnekte olduğu gibi diyelim. Ee, yani yüzde bir düştü diye endeks komple bozulacak hali yok. Onu da söyleyelim. Peki bu düşüş günlük düşüşe dönüşür mü? Ki bugün yüzde bir sadece düştü. Sonraki günlerde kırmızı gelir mi? Bunu da sonraki günlerde tartışacağız işin doğrusu. Bu bir başlangıç mıdır? Sonraki hareketlerin ilk sinyali midir? Bu yapı bize ne söyler? İşte dediğim gibi şuradaki harekete dikkatinizi çekiyoruz. Yani şuradaki derinlik kadar bir düşüşe aday diyoruz. Bunu yukarıdan da yapabilir ki bin üç yüz altmışı gösterebilirlerdi isteseydiler ama göstermediler. Endeks biraz zayıf kaldı arkadaşlar. Yurt dışı iyi olmasına rağmen zayıf kaldı. Onu da söyleyeyim. Bu gene göstermeyecekleri anlamına gelmiyor. Benim yukarı hedeflerim de bitmiş değil. iki bin yirmi bir hedefi itibariyle önce bin dört yüz elli, ondan sonraki süreçleri zaten geçmiş videolarda da e, söylemedim. Benim hedefleri duysanız e, beni çok eleştirirsiniz veya şok olursunuz e, dediğim rakamlar var. Online eğitimlerde ve yüz yüze eğitimlerde e, bunları söylüyorum arkadaşlara. E, gerçekten ne düşündüğümü ve hangi hedefleri belirlediğimi. Ama şimdi daha kısa ve orta vadede süreç içerisinde makul karşılanacak şeyleri söylüyorum ki bu anlamda bizi gereksiz eleştirilerin muhatabı olmayalım. Çünkü insanlar maalesef ya çok pozitifler, polyanlacı ya da çok negatifler. Durum olduğu gibi objektif olarak değerlendirme özellikleri biraz zayıf birçok kişinin. Dolayısıyla da hep kendi pozisyon, genelde kendi pozisyonlarına göre veya kendilerinin düşündüğü şekilde, yani çoğu zaman ön, ön yargılı yaklaşıyorlar. Ama sistemi ve e, sistemi takip etmekte biraz bence e, gecikiyorlar diyeyim ya da yapıları, biz tabii sistem takibi derken ben yapıları okuyorum. Yapılar bana ne söylüyorsa onu aktarıyorum. Orta ve uzun vadeli yapıları da okuduk biliyorsunuz. E, dar alanda e, bin iki yüzün kırılacağını, bin iki yüz ellinin kırılacağını ve artık zamansal olarak da bu kırılımların gerçekleşeceğini, son bir dalga hareketi e, olduğunu Kasım'da söylemiştik. Bitti mi derseniz tek bir onay hareketi kaldı diyeyim ben de. Yani bundan sonraki süreçte bir onay hareketi ve ondan sonraki süreçte çok daha güçlü atakların olacağı, hem bizde hem diğer gelişmekte olan ülkelerde bu tip atılımların meydana geleceği, T L'nin değer kazanacağı ve faizlerin orta vadede yatay aşağı, yani düşeceği, yatay ve aşağı olacağı şeklinde düşüncelerimi de böylece kabaca anlatmış olalım.
Sözü de çok uzatmayayım arkadaşlar. Ee, söylediklerim dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil, bir eğitim çalışmasıdır. Bu yapılarda ne var ne yok, ne anlatılıyor? Bunları nasıl değerlendirmeliyiz? Şu anda ne durumdayız? Onun analizini yapmaya çalışıyorum. Son olarak da şunu söyleyeyim. Gelecekte, yani kısa vade düşünme, düşünmediğim zaman gelecekte çok güzel günler borsa yatırımcısını bekliyor diye ifade edeyim. Ama kısa vade için konuşmuyorum bunu. Yani önümüzdeki bir ay için veya on on beş gün için değil konuşmuyorum. Genel anlamda iki bin yirmi bir yılı da dahil, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç de dahil çok güzel günlerin borsa yatırımcısını beklediğini yatay hattan T L bazlı ve dolar bazlı yatay hattan çıkacağımızı, orta ve uzun vadede çok güzel yerlere geleceğimizi düşündüğümü ifade etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, kalın, sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları.